Evet, merhaba sevgili dinleyenlerim. Bugün sizlere göz dibinden e, sistemik tanı koyduğumuz hastalıklardan bahsediyorduk. İkinci bölümünde uykudayken göz kapaklarımız kapanmıyor mu? Bu hangi hastalığın belirtisidir? Özellikle Myasthenia gravis adı olarak bilinen ağır kas zaafı da ilk belirtilerini göz ve göz kapakları üzerinde gösterir. Kasların tutum, tutulumuyla birlikte göz kapaklarında oluşan düşük çift görmeye neden olabilir. Özellikle akşam saatlerine doğru kas zafiyetinde artış gösterilmesiyle birlikte göz kapaklarında düşüklük giderek artar. Yüz kasları da zayıf olduğundan uykuda göz kapakları kapanmayabilir. Gözlerde sarı renk karaciğer rahatsızlığının ve kolesterol yüksekliğinin belirtisi olabilir. Özellikle karaciğer hastalarında da ilk belirti gözde ortaya çıkar. Gözün dış tarafındaki şeffaf kısmında ancak göz doktorunun anlayabileceği sarı bir halka ve birikimler oluşur. Hatta kimi zaman kolesterolü yüksek olan kişilerin göz kapaklarında oluşan sarı birikimler de dışarıdan da görülebilecek duruma gelir. Gözün üst ve alt kapaklarında sarı plaklar, hatta çıkıntılar oluşabilir. Özellikle gözlerinin sabahları şiş olması gizli kalp hastalığının habercisi olabilir. Bunlar çok önemlidir. Özellikle kalp hastalığının ilk belirtisi gözlerde sabah şişkinliği olabilir. Uykudayken baş kalp hizasına gelir ve ödem en fazla göz kapaklarında birikir. Bu tip hastalıklarda kişi sabahları gözleri şiş olarak uyanır. Gün yarılandığında gözlerdeki şişlikler azalır, ancak bu tip şikayetler kişide gizli bir kalp hastalığının habercisi olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bilgiler umarım sizlere bir küpe olur. Hepinize sağlık dolu günler dilerim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılar, sağlıklı günler dilerim.